Bill Gates yılda 50 kitap okuyor. Elon Musk ise çocukken günde 10 saat kitap okuyarak büyüdü. Peki siz yılda kaç kitap okuyorsunuz? Eğer bu sayıyı artırmak istiyorsanız işte size hızlı okumanın 3 basit tekniği. Öncelikle bir metni okumaya başlamadan önce göz gezdirin. Başlıklara, alt başlıklara ve önemli noktalara hızlıca bakın. Bu, beyninize metnin yapısı hakkında bir ön bilgi verir ve okuma hızınızı artırır. İkinci olarak kelimeleri tek tek değil, gruplar halinde okuyun. Gözleriniz bir seferde 3-4 kelimeyi algılayabilir. Bu, okuma hızınızı anında artıracak en etkili yöntemlerden biridir. Son olarak iç sesinizi kapatın. Okurken kelimeleri içinizden tekrar etmek hızınızı yavaşlatır. Bunun yerine gözlerinizle kelimelere odaklanın ve zihninizde anlamlandırın. Bu teknikleri uygulayarak siz de yılda 52 kitap okuyan CEO'lar ligine katılabilirsiniz. Pratik yapmak için Spreeder sitesini kullanabilirsiniz. Bu site hızlı okuma alıştırmaları yapmanıza ve okuma hızınızı artırmanıza yardımcı olur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla ipucu için takipte kalın.